3-4-5 Yayınları TYT Kimya Soru Bankası Atom ve Periyodik Sistem konusu Periyodik Sistem kazanım odaklı sorular test 1 ile birlikteyiz arkadaşlar. Mendeleyev'in öngördüğü periyodik sistem ile ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Mendeleyev elementleri, o zaman bilinen elementleri artan kütle numaralarına göre sıralamış ve bir tablo oluşturmuştu. Benzer kimyasal özellik gösteren elementlerin alt alta gelmesine dikkat ederek bir tablo oluşturmuş. Bazı yerlerde boş bırakarak buralara uygun elementlerin gelmesi gerektiğini söylemişti arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur? Elementleri artan atom numaralarına göre sıralamıştır. Atom numarasına göre değil, kütle numarasına göre sıralamıştır. Özellikleri önceden tahmin edilen bazı elementler için boş yerler bırakmıştır. Benzer özellikte olan elementler aynı dikey sütunlara gelmesine dikkat etmiştir. Mendeleyev hazırladığı periyodik tabloda doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. İkinci soruda periyodik sistemi ile ilgili çalışmalar yapan bir bilim insanı ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. X ışınları yaptığı deneyler sonucunda elementlerin atom numaralarını bulmuş ve kimyasal özelliklerinin atom numaralarına bağlı olduğunu belirlemiştir. Kimyasal özelliklerinin atom numaralarına bağlı olduğunu belirlemiştir. Bu arkadaşlar Henry Moseley'dir, İngiliz bilim adamı. Periyodik sistemin artan atom numaralarına göre düzenlenmesini önermiş ve böylece bugünkü modern periyodik tablonun temellerinin atılmasını sağlamıştır. Döbereiner, Newlands arkadaşlar bu iki bilim adamı artan kütle numaralarına göre periyodik tablolar oluşturdular. Seaborg ise günümüzdeki periyodik tabloya bu şeklini veren bilim adamıdır. Ramsay ise arkadaşlar soy gazları bulan bilim insanıdır. Asal gazları keşfetmiştir. Üçüncü sorumuzda periyodik sistemin tarihsel gelişimine önemli katkıları olan Mendeleyev ve Moseley'in elementleri hangi özelliklerine göre sıraladığı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Mendeleyev elementleri artan kütle numaralarına göre, Moseley ise elementlerin artan proton sayıları atom numaralarına göre sıralanması gerektiğini söylemiştir arkadaşlar. Atomun kütlesi, atomun kütlesi, atom numarası, atom numarası doğru cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü soruda modern periyodik sistem ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Modern periyodik tabloda elementler artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. 7 tane periyot, 18 tane toplam grup vardır. Bu özet bilgiden sonra şıklara bakalım hangisi yanlıştır? Elementler artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. Yatay sıralara periyot, düşey sütunlara grup adı verilir arkadaşlar. Bu ifade de doğrudur. Geçiş metalleri 4. periyottan itibaren başlar. 1. periyotta 2 tane element vardır. 2. ve 3. periyotta 8'er tane element vardır. 4. ve 5. periyottan, 4. periyottan itibaren geçiş metalleri başlar. 4. ve 5. periyotta 18'er tane element, 6. ve 7. periyotta da 32'er tane element vardır. 4. periyottan itibaren başlar ifadesi doğrudur. Aynı periyottaki elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir ifadesi yanlıştır. Aynı gruptaki elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Lantanitler ve aktinitler iç geçiş elementleri olarak adlandırılırlar. 6. ve 7. periyottan çıkarlar. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar.
Aşağıdaki atomlardan hangisinin katman elektron dizilimi yanlış verilmiştir? Elektronlar katmanlara 2n kare formülüne göre dağılıyorlar. Ne dediğimiz şey katman sayısı, yani yörünge sayısıdır. Birinci yörünge dolayısıyla 2 çarpı 1'in karesinden 2 elektron alır arkadaşlar. İkinci yörünge 2 çarpı 2'nin karesinden 8 elektron alır. Üçüncü yörünge 2 çarpı 3'ün karesinden 18 elektron alır. Dördüncü yörünge 2 çarpı 4'ün karesinden 32 elektron alır. Beşinci yörünge 2 çarpı 5'in karesinden 50 elektron alır gibi. Bu sırada elektronlar katmanlara dağıtılır arkadaşlar. Elektron yetmediği yerde yataya gidilir. Elektron yetmediği yerde sona doğru gidilir ve en son katmanda, en son katman, son yörünge, en son yörünge maksimum 8 elektron alır. Bu kurala uyarak elektronlar atom etrafındaki yörüngelere yerleştirilebilir. En son yörünge 8 tane elektron alır maksimum. Dolayısıyla oksijen elementinin katmanlarına da elektronlarını dağıttığımızda birinci yörünge 2 elektron alacak. Birinci yörünge 2 elektron alacak. Yazdığım şeyler nereye gitti? Silindi bir anda. Tamam. Birinci yörünge 2 elektron alacak. İkinci yörünge ya zaten 6 elektron kaldı. Son yörünge 8 elektron alacağı için 2, 6 şeklinde dağılır. Flor 9'da birinci yörünge 2, ikinci yörünge 7 elektron kalır. Sodyum 11'de birinci yörünge 2, ikinci yörünge 8, üçüncü yörüngeye 1 elektron kaldığı için 1 elektron. Fosfor 15'te birinci yörünge 2, ikinci yörünge 8, 2, 8, 5 tane elektron kaldığı için en son katmana 5 elektron yerleştirilir. Potasyum 19'da ise arkadaşlar şöyle şuraya tekrar yazayım. 2, 8, 18, 32, 50 şeklinde ilerliyorduk. Şurada yetmediği yerde geriye ve geriye doğru dönüş yapıyorduk. Dolayısıyla birinci yörüngemiz 2 elektron, ikinci yörüngemiz 8 elektron aldı. Üçüncü yörüngeye 2, 8 daha 10, 9 tane elektron kaldı. Ama en son yörünge maksimum 8 elektron alıyor. Yetmediği yerde yataydan ilerledik. Yani 8 elektron yazdık. En son kalan 1 elektron da en son dış katmana yazıyoruz. Potasyum 19'un elektron dağılımı 2, 8, 8, 1 şeklinde gerçekleşir. E şıkkında elektronlar yanlış dağıtılmıştır. Altıncı sorumuzda bir periyodik tablo verilmiş bize. Metaller, ametaller, yarı metaller, soygazlar hepsi gösterilmiş. Yukarıdaki periyodik sistemden yola çıkarak sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? 1A grubunun tümü metallerden oluşur sonucuna ulaşılamaz. Çünkü en başta bulunan hidrojen elementi ametaldir. Elementlerin çoğunluğu metaldir sonucuna ulaşılır. Şu pembe renkler metal olduğu için elementlerin çoğunluğu metaldir sonucuna ulaştık. Her periyot bir metalle başlar ifadesi de yanlış olur. Soygaz ile biter ifadesi de yanlış olur. Çünkü birinci periyodumuz ametalle başladı, soygazla bitti. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar.
Periyodik cetvelde yerleri belirtilen elementlerin atom numaraları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? X elementimiz ikinci periyotta bulunuyor ve 7A grubunda. İkinci periyotta bulunduğuna göre birinci yörünge 2 elektron alacak. İkinci yörünge 7A grubunda olduğu için 7 elektron alacak. Proton sayısı 9'dur. Y elementi 3 tane periyodu var. 2, 8 o zaman hemen yazdık. 5A grubu olduğu için en son katman 5 elektron alacak. Bu dağılım baş grup elementleri için geçerli. Baş grup elementleri yani A grubu elementlerinde hangi A grubuysa son katmanda o kadar elektron vardır. Aynı zamanda değerlik elektron sayısı da budur. Dolayısıyla Y elementin değerlik elektron sayısı 5, 5A grubu 3. periyot 15 tane protonu vardır. Z elementi 3. periyot 3A grubunda. Z elementi 1, 2, 3, 3. periyot 2, 8, 3A olduğu için son katmanda 3 elektron bulunacak. 13. Proton sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralarken Y, Z, X ilişkisi olacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. 8. sorumuzda yukarıdaki taneciklerden hangisinin katman elektron dizilimi yanlış verilmiştir? Flor 9, eksi 1 yüklü olduğu için 10 tane elektronu vardır. Ona göre elektronlarını dağıtacağız. Birinci katman 2, geriye 8 elektron kalır. İkinci katman 8, üçüncü katmanda hiç elektron bulunmaz arkadaşlar. Alüminyum 13'te 10 tane elektronu vardır. 3 tane elektronu dışarıya vermiş. 2, 8 şeklinde dağıtır. 3 son katmana elektron kalmaz. Yanlıştır. Kalsiyum 20'de arkadaşlar 18 tane elektronu vardır. Dolayısıyla 2, 8, 8, 10, 18 yapar. Doğru bir şekilde dağıtılmıştır. Yanlışlık yapılmış dediği için alüminyumda yanlışlık yapılmıştır. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. 9. sorumuzda X artı 2, Y eksi 3 iyonları izoelektronik olduğuna göre Y elementinin periyodik cetveldeki yeri aşağıdakilerden hangisidir? X artı 2 proton sayısı 12 olarak verilmiş. O zaman elektron sayısı 10'dur arkadaşlar. Y eksi 3 her ikisi birbirinin izoelektronu olduğuna göre bunun da elektron sayısı 10'dur. Toplamı proton sayısını vereceğinden dolayı Y'nin proton sayısı 7'dir. Y elementinin bize periyodik tablodaki yeri sorulduğuna göre 7'ye göre elektron dağılımı yapacağız. Birinci yörünge 2 elektron alır. Geriye kalan 5 elektron ise son yörüngeye yerleştiririz. İkinci periyotta bulunan, ikinci periyodun 5A grubunda bulunan bir elementidir. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. 10. ve son sorumuzda temel halde 3. enerji seviyesinde toplam 5 tane elektron bulunduran bir elementin periyodik tablodaki yeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? X elementi 3. enerji seviyesinde temel halde toplam 5 tane elektron bulunduruyormuş. Temel hal dediğine göre birinci katman 2, ikinci katmanda 8 elektron alacak. O zaman bu elementimiz 1, 2, 3, 3. periyot 5A grubunda bulunan bir elementtir. 3. periyot 5A grubu, doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.